Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut'un Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü kariyeri bu maçın ardından değişebilir.
Hı hı.
Artık açık bir durum. Bu maç eğer bu akşam Fenerbahçe kaybederse ciddi şekilde Fenerbahçe yönetimi teknik direktörüyle yol ayrımına gitme kararı alabilir.
Evet.
Fenerbahçe hafta sonunu bay geçeceği için yeni bir gelecek teknik direktöre bir uzun olmasa da kısa da olsa bir zaman da tanıyacaktır ve hemen müdahale edebilirler. Yarın başka bir şey konuşuyor olabiliriz.
Hı hı.
Bu durum artık öngörü, tahmin, aldığımız bilgiler öyle olabilirmiş gibi değil. Bu durum artık geldiği nokta bu.
Hı hı.
Fenerbahçe ilk 7 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik. Acaba bu sezonu namağlup şampiyon tamamlar mıyız? Çok iyi gidiyoruz. İşte beklenen şampiyonluk geliyor ve takımımızdaki tecrübeli oyuncular bu sene Emre Belözoğlu, işte Volkan Demirel'in katkısı, Selçuk Şahin de çok iyi oldu. Artık başkan da tecrübelendi derken geride kalan son 7 haftada 4 mağlubiyet.
Evet.
Bunun bir sonucu olması gerekecek. Bu normal bir akış değil. Büyük takımlar için bu 6-7 maçlık periyotlarda 4-5 maç kaybı hadi bakalım bir sonraki maça devam edelimle sonuçlanmaz. Bir sonuç gerektirir.
Hı hı.
Herkesin tatmin olacağı ve takımı ayağa kaldıracak, takıma da yaptığınız durum büyük bir takımın içine düşeceği, büyük bir takımın karşı karşıya kalacağı durum değildir demeyi gösterecek somut bir örnekle ortaya konması gerekir. Bu da teknik direktör değişikliği oluyor şu anda. 6 oyuncuyu, 10 oyuncuyu birden kadro dışı bırakamazsınız. Devre sonu, devre arasında 8 oyuncuyla yollarımızı ayıracağız, hocamızla uyum sağlayamadılar diyemezsiniz.
Hı hı.
O yüzden şu anda en yapılacak bu durum ki mağlubiyet üzerinden konuşuyorum. Erol Bulut'la yolları ayrılmak olacak. Fenerbahçe sezon başı bu riski almıştı. Erol Bulut tecrübeli teknik direktör değil. Bunu ben ortaya koyduğu Fenerbahçe teknik direktörlüğü üzerinden söylemiyorum. 2017 Eylül ayında başladı teknik direktörlüğü Erol Bulut. Evet, yardımcı antrenörlüğü var.
Evet.
Ama Fenerbahçe'ye gelmeden rüştünü ispat ettiğini söyleyebileceğimiz çok net bir örnek yoktu. Malatyaspor ve Alanyaspor'da başarılı sayabileceğimiz o takımlar için bir dönemler vardı.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray Teknik Direktörlüğü, Trabzonspor Teknik Direktörlüğü farklı emareler de gerektiriyor. Farklı yönetim tarzları da gerektiriyor. Belki Erol Hoca'ya bu bir ciddi bir tecrübe olur. Eğer farklı bir durumla karşı karşıya kalırsa, sezonu tamamlayamazsa veya gönderilirse 6-7 yıl, 8 yıl, 10 yıl sonra farklı bir noktada tekrar başka bir büyük takımın başında olabilir. Futbol direktörü Emre Belözoğlu. Bütün kabahat, bütün hatalar ondaydı. Emre Belözoğlu gitsin, sportif direktörlüğü bırakalım, boş bırakalım, orada pozisyon olmasın. Çok bir şey fark etmeyebilir.
Hı hı.
Biraz önce oyuncu kadro dışı kalma ve takımdan gönderme durumunu da bahsetmeye çalıştım. O da çok geçerli gibi gözükmüyor.
Hı hı.
Yapılabilir gibi gözükmüyor. Ha şu da olabilir. Biz bunu konuşuyoruz burada kendi aramızda. Fenerbahçe akşamki maçı Mağlubiyetle, yok mağlubiyet üzerinden tekrar gidelim.
Kazanır.
Kaybederse Fenerbahçe Erol Bulut'a devam da edebilir. Erol Bulut'a biraz daha şans verip sezonun geri kalanındaki performansını görmeye çalışabilir. Niye bunu söylüyorum? Çünkü şu anda Fenerbahçe 12 puanla 14. 15. sırada değil. Fenerbahçe 23 puanda. Hala bu durum da var. Bu avantaj da var. O ilk 7 haftadaki yakaladığı puan avantajı da var.
Hı hı.
Bu nedenle devam da edilebilir. Kesinlikle gidilmesi, yolların ayrılması gerekiyor. Fenerbahçe'nin buradan ayağa kalkması için başka hiçbir çare yok diyemeyebiliriz. Çünkü o opsiyonu var hocanın hala.
Yine yorumlara...
Kazandı diyelim. Tabii ki Fenerbahçe'de bir silkinme olabilir.
Hı
Başakşehir'i kendi evinizde yendikten sonra puanı 26 yapacak. Belki Alanyaspor'un puan kaybına göre 3 takım 15. haftaya aynı puanda girebilir.
hı.
Fenerbahçe haftayı bay geçecek. Onun avantajı var. Dinlenecekler hafta sonu. Diğer takımlara nazaran daha iyi olabilirler.
Kaleyi Altay devralacak. Cezasını tamamladı. Sağ bekte Nazım, sol bekte Caner. Stoper ikilisi Tisserand Serdar. Onların önünde Gustavo Sosa, Mert Hakan ki Ozan Tufan'ın koronavirüs testi pozitif çıktı.
Ozan Covid, Lemos, Perotti, Samatta, Tolga Ciğerci, Valencia yok.
Ve eksikler var tabii.
Pelkas da kart cezalısı.
Sağ kanatta Ferdi, sol kanatta Thiam, forvette de Cisse 11'i gibi gözüküyor. Sorular da geliyor bu arada. Başakşehir favori midir diye bir izleyicimiz sormuş.
Yok. Bu maç için öyle diyemem.
Yani evet. Yani çünkü iki kötü giden takım var.
Çünkü şöyle bir durum vardı. Başakşehir Beşiktaş'la oynayacağı, Beşiktaş'ın kendi evinde oynayacağı maç vardı.
Bu da bu arada Başakşehir'in 11'i.
O maçta Nebil Evren'le burada yayın yaptığımızda o gün itibariyle Beşiktaş'ta Covid'le ilgili 8 oyuncuya yakın oyuncunun problemi vardı.
Hı hı.
Beşiktaş'ın bir düşüş dönemiydi.
Evet.
Sergen Yalçın durumu tartışılıyordu. Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nde Manchester, Paris Saint-Germain başa baş futbol oynayıp sezondaki o toparlama dönemini yaşıyordu. O gün için %51 Başakşehir diyebiliyordum. Başakşehir Beşiktaş maçında çıkacağı maça biraz favori gözükerek çıkabiliyordu. Ama bugün öyle bir durum yok.
Hı hı.
Başakşehir de şu anda çok iyi bir durumda değil. Onlar da son 4 maçtır kazanamıyorlar.
Evet, dediğim gibi yani çok inişli çıkışlı bir sezon geçiriyor Başakşehir'de. Başakşehir'in 11'ini sayalım istersen. Kalede Mert.
Onlar da çok rahat gelmeyecekler yani.
Savunmada Rafael Şikirtel, Epureanu Mbombo, İrfan Can, Mehmet Topal ikilisi. Hücum hattında Visca sağda, Deniz solda, Giuliano ortada, Crivelli 11'i, Dembaba'nın sakatlığı var sanırım.
Demba Ba yok, Covid oldu. Onu da açıklamadılar ama aldığımız bilgi o yönde.
Öyle mi? Hı hı. O da yok. Başakşehir'in ama bu maçta kesin olarak favori olduğunu söylemek güç. Öyle bir durum şu an için ön plana çıkmıyor.
Güç, evet. İki takımların bu dönem performansıyla baktığımızda kadrolarından bağımsız sezon performansı üzerinden böyle bir favori adı koyamayız.
Hı hı. Evet.